Burada çok değerli ve önemli kişiler, şahsiyetler, yazarlarımız, Türkiye'nin, insanımızın tanıdığı birçok insanımız burada belli saatlerde insanlarımızla hem sohbet etme imkanı hem de kitaplarını imzalama imkanını vatandaşlarımıza sunacaklar. Ayrıca bütün hemşerilerimizi fuara beklediğimiz gibi yine de kitapla direkt iştigal eden gençlerimizi daha çok bu alanda tutabilmek için yine belediyemizin seferber etmiş olduğu bizzati okullardan öğrencilerimizi buraya taşıma yoluyla inşallah biz öğrencilerimizi buraya getireceğiz. Ayrıca yine kitap fuarına önemine binaen Elazığ Belediye'mizin Sayın Şahin Şerifoğullarımızın on beş bin öğrenciye hediye çeki dağıtarak buradaki o gençlerimizin kitap, özellikle kitap alımında kendilerine çok destek olacağı böylesine bir hediye çeki paketinde hazırlamış olduk.
Bunu da hediye alacaksın.